Fransa'nın başkenti Paris'te hemen her yerde görülen tahta kuruları 2024'te Olimpiyat Oyunları'na ev sahipliği yapacak kentte endişeleri artırdı. Ülke basınındaki haberlere göre Paris'te yatakların yanı sıra tren, metro, sinema ve hastanelerde de görülen tahta kuruları hükümeti rahatsız edecek kadar büyüyen bir konu oldu. Hükümet sözcüsü Olivier Véran, RTL radyosuna yaptığı açıklamada Covid-19 salgınıyla mücadelede olduğu gibi haşerelerle mücadeleyi de öncelediklerini söyledi. Véran, Paris'teki tahta kurularının iklim değişikliği nedeniyle çoğaldığını ileri sürdü. Yabancı basının konuyu gündeme taşıması nedeniyle sorunun büyük gibi gözüktüğünü savunan Véran, hükümetin kararlı bir şekilde konuyu çözüme kavuşturacağını aktardı. Sosyal medyaya da yansıyan çok sayıda görüntüde tahta kurularının Paris'te hemen her yerde görülmesi nedeniyle kent sakinleri ve esnaf gelecek yıl burada düzenlenecek olimpiyat organizasyonlarının olumsuz etkilenmesinden endişe ediyor. Uluslararası basında da sık sık haber konusu olan Paris'teki tahta kurusu istilası yüzünden muhalefet, ülkenin imajının zarar gördüğü gerekçesiyle hükümeti eleştirdi. Sağ ve sol milletvekilleri yıllar önce de bu soruna dikkat çektiklerini belirterek hükümeti meseleyi göz ardı etmekle suçladı. Diğer yandan Paris Moda Haftası'na katılmak için Paris'e gelen ünlü model Adriana Lima da Paris'teki tahta kurularından yakındı. Lima, Instagram hesabından bir resmini ipucu tahta kuruları ifadesi ve gülücük emojisiyle paylaştı. Tahta kurusu sorunu ülke gündeminden düşmezken iktidar kanadı dün mücadeleye yönelik Aralık'ta meclise yasa tasarısı sunacağını duyurmuştu.